Fenerbahçe, Kerem Aktürkoğlu'nu transfer etmekle ilgileniyor. Ancak milli yıldız şimdilik Benfica tarafından "satılamaz" olarak görülüyor. Dün gece geç saatlerde Fenerbahçe'nin PR'ı seven yöneticisi Hakan Safi'nin Başkan Ali Koç'un açıkladığı "yıldız" transferini bitirmek için Portekiz'e uçtuğu iddia edildi. O Jogo'nun haberine göre, Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu'na olan ilgisi gerçek. Ancak kanatlara takviye yapılmasının zorluğu, Bruma'nın sakatlığı yüzünden sezonu kapatması ve Şampiyonlar Ligi'ne girmek için Türk oyuncuya olan ihtiyaç yüzünden Benfica olumsuz cevap verdi. Nce elerse olabilir. Sapo'ya göre de Benfica, Kerem'i ancak yerini doldurabilirse gönderecek, aksi takdirde milli oyuncunun takımdan ayrılması söz konusu değil. Ancak Portekiz ekibi Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalırsa Fenerbahçe için bir umut daha doğabilir. Devler Ligi'nin dışında kalmak Benfica'da sadece Kerem'in yolunu açmaz. Pek çok değişikliği gündeme getirebilir. Beşiktaş'ı da geçiriyorlar. Türk basının aksine hem O Jogo hem de Sapo, Fenerbahçe ile Benfica arasında Kerem için bir görüşme olduğunu kabul ediyor. Hatta O Jogo, Beşiktaş'ın da Portekiz ekibiyle milli futbolcu için temas kurduğunu savunuyor. Ancak resmi bir teklifin Benfica'ya ulaşamadığı konusunda ısrarcılar.